Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle
Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. Bu kutu biriktirme taktiğini biz de uygulamak istedik. Şimdi kutular açıyoruz. Tam 26 tane kutumuz var Brawl Stars yerinde.
şimdi dükkana gireceğiz. Orada Maxi yazacağız.
Evet, Maxi yazıyoruz. Onur yazmıştık. İçerik ücretsine de destek olan yere. Şimdi Maxi yazacağız. Evet.
Evet.
Şimdi açabiliriz. Buradan bir şey vermedi.
Geçelim, vermedi. İkinci kutumuza geçelim. Buradan da bir şey vermedi arkadaşlar.
Büyük kutuya gidiyoruz şimdi. Burada alıyoruz altınlarımızı. Şimdi yine büyük kutu.
Evet.
Buradan da bir şey vermedi.
Ya.
Arkadaşlar bu taktikte efsane veriyormuş.
Evet.
Şimdi mega kutuya geçtik. Hadi. 6 yazdı.
O 6 yazdı. Aa, Rosa.
Rosa çıktı. Efsanevi çıktı sandım. Aç. Evet, bir şey çıkmadı.
Hiçbir şey.
Bir daha açalım. Savaş kutusunu açıyoruz.
Hiçbir şey.
Çıkmadı. Evet, çıkmadı. Şimdi elmas alıyoruz buradan. Evet.
Direkt elmasımızı alalım.
Büyük kutu açıyoruz.
Aa, nasıl geliyor?
Aa, parladı.
Penny ya.
Penny geldi. Ama neden efsanevi vermiyor? Yani efsanevi çıkması çıldıracağım ben. Çünkü o kadar biriktirdik. Oo, artık yolu yolladık, çıkmayacak galiba.
Evet ya.
Ay, hadi efsanevi ver ama. Normal karakterler veriyor arkadaşlar.
Hadi.
5 yazdı.
Ya bu ne ya?
<laughs> Böyle bir şey olamaz. Hadi arkadaşlar, efsane çıkması lazım.
Oh, geliyor.
Parladı parladı.
Ay, Barley.
Barley. Ya <laughs> vere vere Barley verdi.
Bir şey parlamıyor.
İnanmıyorum ya. Arkadaşlar biz bu hesabı fake hesap olarak açtık. Başka hesaplarımız da var. Onlarda bütün karakterler zaten var. Ve dün de bu hesapla birlikte bir tane hesap açtık. Ona da Bibi çıktı. Ama bu hesap nedense uğurlu olmadı ki. Of, ay son kutumuzu açıyoruz galiba. Evet, son kutu çıkmayacak. Ya biliyorum. Arkadaşlar boş yere biriktirdik. Şimdi buradan da bir tane açalım bakalım. Belki buradan çıktı. Of.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Jessie'yi de alıyoruz. Jessie'yi de alalım.
Son olarak sessiz Evet, hiçbir şey çıkmadı.
Ya hiçbir şey çıkmadı ve
Bu taktik boş yereymiş arkadaşlar. O videolar çekiyorlar ya, bir şey karakterler falan çıkıyorlar. Onların hepsi yalan yani. Bakın bizde sadece 4 tane karakter verdi. Penny, Rosa, Barley ve Jessie de zaten kupa ödülü yolundan aldık. Arkadaşlar inanmayın öyle şey. Biz zaten inandık başta ve biriktirdik ve gördüğünüz gibi işe yaramadı. Siz de inanmayın yani, boş yere izlemeyin onları. Çünkü onların hepsi yalan.
evet arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.